Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir short videosu ile hepinize merhaba. Bugün Shark Bite'daki gizli rozetin nasıl yapıldığını anlatacağım. Shark Bite bir için geçerli bu arada. Şimdi oyuna başlayalım. İlk önce köpek balığı oluyorsunuz. Ama tabii e, özel server'a girmeniz gerek. Özel server'da bir arkadaşınız da varsa ya da on Robux'unuz varsa Shark Bite birde açabilirsiniz. Oradan bir arkadaşınızı alıp köpek balığı oluyorsunuz. Ve köpek balığını silelim. Buralarda bir yerde bunların etrafını dolaşırken göreceksiniz. Bir kapı var. Bir yeşilimsi bir yer var. Şuralarda bir yerde. Oraya şey yapınca bir tane balık çıkacak. Tabii onun o yeşil şeyin gelmesi için şey lazım. Şuradaki kırmızı şey var ya. Şuralardaki. O, onun hepsinden tıklayıp yani çarp, çarparak em, süper ıslanmayı em, aktifleştirmeniz gerek. Gelecek. Onu sakın basmayın. Çünkü o size işe yarayacak. Az önce dediğim e, köpek balığının olduğu yere yerin duvarlarına gelip orada demiştim ya yeşilimsi yere o süper boz, e, ıslanma şeyiyle vuruyorsunuz ve kayıp balık Nemo'daki e, paylanço balığı çıkacak. O balıktan da işte görevler yapıyorsunuz tabii. Görevler. Yani görev dediğim şu yerde bir tane kod yazacaksınız. Bu, bu yere gelip buradan bir şey mi alıyorsunuz? Neyse, birkaç ay öncesinden ben yapmıştım. Sonra da gelip oradan buraya geliyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Ve ben buradan çıkarken video short'a bir like atmayı ve e, aboneyseniz hiçbir şey yapmayın. Like atın sadece. Abone olmadıysanız abone olun ve anında haberdar olmak için e, şeyi açın. Neydi? Zili açın. Sonra buradan böyle buna geliyorsun. Ben tabii yaptığım için şey yapamıyorum. Burada güneşi bulacaksınız. Orada birazcık bekleyince bir yeşil, sarı mı yeşil mi ne olacak? Bu yer açılacak sonra. Buradan ilerliyorsunuz. Sonra bir boss'la savaşıyorsunuz. Ondan sonra e, size şu gizli rozeti veriyor.
Göstereyim. Bu gizli rozeti veriyor ve şunu da veriyor. Bir şeyi bulamadım şimdi. Göstereyim. Bu pantolonu veriyor. Bir de şu üstlüğü veriyor. Hey de gelelim. De. Bir de şunu veriyor. Bundan sonra ve bunları istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. E, onun dışında almanız yok. Alamazsınız büyük ihtimal. Belki hile kullanırsanız alabilirsiniz ama Shark Bite birdeki onu yaparsanız daha iyi olur. Neyse, short'un da çok uzamaması için kendinize iyi bakın ve bay bay.